Abi şu an sıram 130. Eğer bu maç 19 puan alırsam ilk 100'e giriyorum. Bak hiç sıralama kasmadan ilk 100'e giriyorum. Ne kadar saçma.
Abi çok iyi niyetli bir çalışma ama yemez.
Fenomen diyor lan. Zengin mi? Acaba ne lan?
Üstün fenomen zengin ne alaka oğlum? Üstün fenomen hoca zengin mi oluyoruz? Diyor koy, ben alırım. Bay bay. Oğlum videoya giriş yapamadım ama halledeceğiz. Dur giriş yapacağım. Bir oda baskını yedim biliyor musunuz? Hani öyle bir zamanda yedim ki tarifi yok. Dur bekleyin. Buradan çıkınca giriş yapacağım. Bugün değişiklik olsun. Kanka sola mı gideyim sağa mı gideyim? Bir dakika bekleyin, halledeceğiz. Düzeleceğiz be. Kanka dönme dolap mı oynuyoruz burada? Gel kuzum, uğraştırma beni. Vallahi kahvem geldi. Dur daha video girişi yapacağım ben. Şimdi diyeceğiniz Ferdi video girişi nerede kardeşim? Kanka şimdi şöyle bir şey oldu. Tam giriyordum. Odanın kapısı açıldı. Giriş yapamadım. Öyle bir sıkıntı oldu yani. Annem kapıdan girince giriş yapamıyorum, bağıramıyorum. O kadar olmuyor. Neyse dur bir giriş yapayım mı? Hepinize yeni bir PUBG videosuna merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden sol olarak yılanla rank kasma Fatih olmaz bir şekilde devam edeceğiz efendim. Evet bu kadar bitti. Ha bir de şey kahvem var bak. Vallahi kahve geldi. Bak şöyle oh. Benim rank kasarkenki rahatlık seviyesi. Neyse. Nerede kalmıştık abi? Modda rank kasıyorduk biz değil mi? Şurada bir tane M200'ü var. Bombam var. Vallahi ben gidiyorum. Ne yaparsanız yapın. Ben yukarıya gideceğim. 14 tane adam var abi. Yukarıya alırsam bence güzel killer çekebilirim. Ne diyorsunuz? Şu yukarıyı bir alayım. Tamam. Bir de sağ tarafa bakalım boş mu? Vallahi boş. Okey. Millet nerede bilmiyorum. Neyse. Kardeşim kim ne yaparsa yapsın. Kahve keyfimizi bozamazlar. Bak kahve soğur mu olmaz böyle. Bu arada video like atmış mıydın kanka? Bir like atsana. Kahve normalde yavaş yavaş içilir ama burada video söz konusu. Soğursa tadı çıkmıyor.
Hayretler içerisinde izliyorum. Yani şöyle izliyorum.
Kahve asmır gelmeyecek. Dur. Bir dakika bir bakayım az etrafa, sonra bir daha yudumlayak. Ya kahve ne alaka abi, ben anlamadım ki. Neyse. Biz videoya gelmiştik. Normalde bu saatlerde ben hep yayında olurdum ya. Yayında gelirdi. Şimdi video çekiyorum o yüzden. Kanka bu aşağıda takılıyor ya. Pusuyordu. Neyse boş verin, ben birazcık daha kahve içeceğim. Oh mis gibi mis. Çok iyi çok iyi çok iyi. Neyse. Başka adam var mı? Şu arada bomba bomba patlıyor ama bana gösteren yok tabi. Keşke birkaç kişiyi de ben görsem. Şimdi benim kafamda da bomba patlayabilir yani, öyle de bir gerçek var. Kanka sen ciddi misin?
Bir şey diyeceğim. Orada ne var da neye çarptın ya? Lan dur, ayağım kayıyor. Aga ne haber? O ne lan? Loot sandığı mı? Adam mı? Herhalde loot sandığı. Neyse. O değil de bomba yukarıdan geri sekti. O bu nasıl bir loot sandığıymış lan? Neymiş o? Kardeşim modda 7 kişi kaldı. Neredesiniz ya? Ben kimseye göremeyeyim. Sanırım bomba geldi. Sanırım değil, gelmiş yani. Neyse boş verin oğlum. Biz kahvemizi bitirek. Millet bu temizlesin. Canlanma kartı alak.
Oh, kahve de iyiymiş ha. Afiyet olsun.
Bize ne abi? Kahve daha güzel.
Ne garip bir adamsın sen, ne garip bir tarzın var. Yumuşak mısın, değil misin, sert mafya mısın, ne böyle oldun belli değil.
Şimdi kaç kişi kaldı? 5. Oğlum bak. Canım benim. Hadi tabii kaç kişiyi vurayım. Neredesiniz? Kafama bir bomba daha gelirse bu arada GG olacağım. Burada biri vardı, oynaşıyordu birileriyle, yok. Modda 5 tane adam var diyor abi, kimse yok. Herkes bir yerde pusuyor. Ortaya açsınlar, canlanma kart çalmaya gideriz olmadı. Biri altta. Merhaba. Ne haber canım? Çek bakayım bombayı. Çekti, evet. Hiç duymadım kanka. At bakayım şimdi. Bekliyoruz. Atsan oğlum. Lan belki kafama gelir. Niye atmadın? Dene dene, denemekten vazgeçme. Bir gün başarabilirsin. Bu arada bir şey diyeceğim. Videomuza like atmadıysan aşağıdan bir like bırakarak destek olabilirsin. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. İlk defa izliyorsan da kanalıma abone olup bildirimleri açarak daha fazla bu türdeki Ferdi'nin değişik rank maçlarını kaçırmadan izleyebilirsin. Başka bir YouTuber'da tekli rank maçı bulamazsın. Evet, hepsi eşli takımlı oynar. Ben tekli oynarım. Tek başımayım. Tek takılırım. Tek gezerim. Tek ölürüm. Öldüğümde beni kimse kaldıramaz. O yüzden beni kaldıran kişi olmak ister misin? O yüzden takip et. Ortaya açtınız mı? Yok. Oy ne çaktılar. Ace'in UC boz. O ne kanka? Güm. Bence şimdi güzel bombaydı, hakkını yemeyelim. Neyse. Koşmaya devam. Böyle böyle herhalde modun canlanma kartının süresini bitireceğiz kanka. Hayır, o da açmıyor ortayı ya. Ortayı açsa çökeceğim lootuna. Açmıyor da. Ve kimseyi de göremiyorum. Kill de çekemiyorum. Neredesiniz oğlum? Kimse yok mu? Ortayı açarsa rahatlarız. Bandaj basıyor. Seni hain seni. Ferdi S12 ile vur diyenler olabilir. Kardeşim ya tutmazsa? Hayır hayır. Lan geri çık. Biri penguen aracına binip sudan mı gidiyor? Ya kanka o ne alaka? Şimdi bunun bak fight'la ne alakası var kanka? Kalk git lan buradan. Hiç alakası bile yok ya. Sen ne alaka oğlum? Sen niye geldin? Boşta demiyorum ama bu tekli ranktaki şeyler başka. Nereden sıktı o? Kelimem de yarım kaldı. Neyse siz kelimeleri birleştirirsiniz abi. Yapboz oynar gibi. Ya ben kit basıp şu aşağı gidiyorum. Ya adam akıllı ölürüm ya da adam akıllı oynarım kanka, bu ne? Heh, bir işaretimiz eksikti.
O da geldi, tam oldu. Kanka ben oynayacağım buna ya. Gene bomba çekti. Kardeşim biz senin bombandan mı uğraşacağız? Eğer canımız varsa bir daha can da basamayacağım. Zaten yarım canla oynuyoruz. Sıkıntı. Ha bu sefer patladım işte, yapacak bir şey yok. Canlanma kartını da neyse, hiç acele etmiyoruz. Rahat rahat oynuyoruz abi. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu ne lan, alana bak. Oğlum böyle alan mı olur? Ben nereden araba bulup karşıya geçeceğim? Ben para sandığı bulmam lazım. Şimdi şöyle bir düşünüyorum. Bence şu aşağı atlayayım abi. Buradan bir araba bulup köprüden kaçıp gideyim ben. Ya çakma tank bulacağız. Aha arabayı gördüm vallahi. Hem de 3-4 tane var. Başka zaman çıkmaz. Neyse ben buradan bunu alıyorum abi. Hızlı bir şekilde para sandıklarına gideceğim. Niye? Para lazım. Para niye lazım? Tank çağıracağız. Elimdeki ne? Uzi. Tamam ben öldüm. Geçmiş olsun. Eksi 60 yaz abi oradan. Karşıda drop var şimdi. İki seçenek var. Drop alırken korumayı yiyebilirim ya da 3 set çekebilirim. Ben 3 seti çekmeyi tercih ediyorum şu an. Uzi ile gitmek ne kadar güvenli konu tartışılır biraz ama yapacak bir şey yok. Dur bakayım. Çok uçtum. Oha drop da T neredeymiş kanka? O ne oğlum? Bir şey diyeyim mi? Tam böyle pusu kurmalık drop yeri ha. Harbi diyorum. Bak Groza ölüm mesajlı. Bu adam orada da olabilir. Koruma olmasa normalde ben böyle şeyler yapmam biliyorsunuz. Koruma var diye yapacağım ama bir seviyede set var üstümde. Kardeşim. Kimse almadı. Hayır hiç sağa sola da bakmıyor. Adam var. Bu ne kanka? Uzi artı AMR ne alaka? Yani bu iki silah hayatı boyunca bu arada bak benim elimde birleşmemiştir. Bu bir ilktir. Yani Uzi ile o ne alaka ya? Şurada bir tane bot gördüm kankam. Bu ne? DP'si varmış. Vallahi hiç loot'unu yapamam. Ben gidiyorum. Benim hızlı bir şekilde köprüyü geçip para sandıklarını toplamam lazım ki maç sonu tank çekelim ya da çakma tank mı arasam ki? Vallahi çakma tank birazcık kulağa mantıklı geldi şu anda ya. Oğlum bu ne biçim loot ben anlamadım. Hayır girme girme girme. Vallahi girmedim bir yere. Tank arasam gerçekten daha mantıklı ama tank bulamayabilirim. Niye? Akıllının biri tankı moda getirdi. Belki çıkmaz. Millet köprüden buraya gelir, ben köprüden buraya gidiyorum. Bu ayrı bir olay zaten. İnşallah ölmeyiz. Ben abi buradan direkt sol taraftan bakayım. Tank varsa alak. Aynen kanka. Sen botsun. Hı. Vallahi inandıydım. <laughs> Aynen kanka, ben de yerim ya bunları. Ya oğlum ben bilmem kaç yıldır tekli oynuyorum. Bana bot taklidi yapmayın ya. Gidin başkalarını kandırın. Benim ömrüm teklide geçmiş. Bunlar bana bot taklidi yapıyor. Ya ben ne yapayım? Şuradan şu arabaya geçeceğim. Bunun yakıtı az. Şuradan bir sağ tarafa bakayım. Çakma tank varsa alalım. Yoksa orijinal tank parası biriktireceğim. İlk alan mı? Oğlum ikinci alan değil mi lan? He. Vallahi alan bitmiş ha. Vay anasını. Kanka bana bir tank atsana ya. Vallahi hadi lan çakma tank at. Orijinalinde gözüm yok şu an maç ya. Biraz sıkıntılı. Atmadı. Hadi lan. At lan bir tane. Atmadı vay anasını. Neyse. Bir Primorsk'un marketine bakacağım. Burada markette para sandığı oluyordu ama. Ya burayı da çok loot diyorlar abi. Böyle nasıl diyeyim?
Sandık alınacak bir yer değil. Neyse şu sandık duruyor. Şunu alayım da lootumuz olsun. Ver bakayım kanka. Ne bu? M7. Vallahi Uzi yerine M7'yi alırım bu arada. Hiç kimse kusura bakmasın. Bunu böyle yap. Şu arkada para sandığı oluyordu. Var mı bakayım? Yok, şansımı seveyim. Neyse kitleri mitleri alalım abi. O zaman ben hızlı bir şekilde buradan çıkacağım. Yani normalde burayı baştan sona lootlasam 100 lira bulur muyum? İmkanı yok. Ama yeni güncellemeyle birlikte paraların sayısı artmıştı. Öyle de bir ihtimal var ama olsun, ben gidiyorum. Su kenarında çakma tank arayayım, daha kolay olur mu diye bir düşünüyorum da yok abi, hiç sanmıyorum. Ya bu maç biraz sıkıntı ya. Ben bir arayayım bakayım mı para sandıkları bulabilir miyim bulamaz mıyım da. En son son alanda görüşürüz. Hani buralarda loot mut yapacağım. Sıkıcı yerlerle size canınızı sıkmak istemiyorum. Bilmiyorum sıkılır mısınız, o ayrı bir konu da. Ya işte para arayacağım oğlum. Bir tane baktım yok. Ben aramaya gidiyorum, sonra görüşürüz. Olmadı bir tane para sandığı bulup AMR 8x falan alacağım, ne yapayım. Bakalım. Biri şey diyordu Ferdi abi kutup ayısı fişek veriyor falan diyor. Dur bakayım şuna bir deneyeyim. Çıktım. Aynen gel bakayım. Belki verir lan, bir ümit. Verirse tatlı olur bu arada. Hadi bana fişek, hadi bana fişek, hadi bana fişek. Avuk verdi kanka. Aynen fişek. 4 tane. Bu ne oğlum, bu nasıl bir sağlık eşyası? 5 sağlık, 9 kit. Ebesininki kanka, bu ne? Bu bu kadar veriyor mu? Lan fişek versene, bu ne kardeşim? Geçen ben bu kutup ayısının lootuyla challenge yaptığımda bana böyle şeyler vermiyordu bu. Hain. Biraz kanka sağlık çok mu ya? Kit de sanki biraz çok. Bu ne oğlum, ben bu kadar <laughs> ne yapacağım? Yolun ortasından biri geçerken aç kalırsa alsın. Burada bile yok abi, bir şey diyeyim mi? Bak alan şu şekilde, ben para sandığı arıyorum buralarda, siz düşünün. Maçı winlersem bu arada büyük ihtimalle ilk 100'e gireceğim de hadi bakalım. Başlık konusu şey olacak. Yanlışlıkla ilk 100'e girdim. Gerçekten bu arada bu videonun başlığı bu olacak. Baksana her zaman bulduğumuz hastanede bile yok. Üst katta da yok. Oh ne güzel. Ben petrole gidiyorum abi. Depoyu fulleyip alana geçeceğim ya. Alan biraz uzak kalsın. Sanki biraz uzak yani, o da sanki şüpheli. Abi o kadar sağlık var, bari basak, ne yapayım yani. Ayıda hiç alakası olmayan bir şey ver. Benim düdüğüm de yok. Buradan 8x buldum. Ne 8x parası bize kaldı. Şimdi siz şey diyeceksiniz Ferdi, o kadar para sende aradım, bu alana nasıl gideceksin sen? Ya sen rahatta kalsana, o en kolay iş. O sırada alana gidemeyince gelen pişmanlık hissi değil mi? Bakayım burada kanka, burada da yok. Vay anasını. Lan bu para sandıkları nerede? Neyse ben gidiyorum abi. Bak şu an buraya gelene kadar en az 8-9 tane yere baktım, tamam mı? Bir tane buldum. Bak bir tane. Başka yok. Ben alana gidiyorum abi. Yani 50 lira paraya da ne yapabilirim? Düdüğüm de yok ki öttüreyim. Peki şuradan 50 liraya fişek vermedin mi şimdi? Ne olur sanki versen. He, ne olur. Neyse ben ne yapayım biliyor musun? Bir tane havan alayım kanka maç sonuna. Ondan sonra bir tane bundan. Bir tane bundan. Bunu buna tak. Bir tane de uzatılmış ver bakayım. Benim rahatlık seviyesi abi. Sonra bana ne lazım biliyor musun? 7.62 net lazım. Şunun birini at abi. Şunun birini at abi. Sonra havan mermimiz var. Tamam. Güzel.
7.62 yeter bana ya. Yetmez mi abi? Bence yeter. Ne diyorsunuz? Bandajın birazını atalım. Birazı şüpheli. Tamam hadi gidelim, yeter. Alana kalmış 2200 metre. Size bir şey diyeyim. Ben daha bir de bu depoyu fuller öyle girerim alana. Bak mesela adam hayatı boyunca beni izlemediyse şey der. Der ki sen bu alana giremezsin ya da hiç tekli rank kasmadıysa ya yetişemezsin. Hatta direkt şeyi söyleyeyim. Adam hayatı boyunca hiç alan dışı rank kasmadıysa direkt düşüncesi şu. O alana yetişemezsin ki abi, alan çok uzak. Alana öleceksin kesin. Mesela canlı yayında bana diyorlar Ferdi alana öleceksin. Hadi artık alana git. Ama bilmiyorlar ki ben artık o kadar alışmışım ki alan dışı rank oynamaya abi. Adam depoyu fullüyor kanka. Bak adam da alan dışı oynuyor. Bas oğlum bas, depoyu fullleyemedik. O ayrı bir konu oldu. Ama bir şey diyeyim mi? O da köprüden gelecek. Hainlik yapayım mı? Geleceksin mi peki? Gelsene. Git geber kanka ya. Hiç kendimi yoramam. Ben şimdi geçince gelir arkamdan. Normalde beklerdim de. Bak şimdi geliyor. Kendimi hiç riske atamam. Çünkü ben de biraz fazla alan dışı kaldım. Bakalım ne olacak. Oha, telefon kasıyor şu an. O kadar ısındı ki telefon. Harbi kasıyor. Kanka yolun ortasında adam var. Bu arada şu an ciddiyim. Telefon FPS drop'u yiyor. Size yansımıyor da ben hissediyorum onu. Ufak tefek takılıyor belki en çapında. Alan nereye vereceğini hiçbir fikrim yok. O yüzden şu an geziyorum. Şu mağara alanda mı abi? Değil. Nereye alacağız kanka? Bak lastiğime falan dokunmayın. Oğlum beni bir salın lan. Arabanın yarısı gitti kanka. Abi hemen bir fan takıyoruz. Çat. Abi peki benim rahatlık seviyesi nasıl? Böyle oynayacaksınız oğlum rank oynarsanız. Acele etmeyeceksiniz. Ne gerek var acele? Alan bizim. Telefon biraz soğusun, fanı sökerim. Elimin altı biraz kaba duruyor, oynayamıyorum öyle tam ben. Ya bilmiyorum nasıl oynuyor millet de ben altında fan olunca oynayamıyorum. Bu alanı nereye verir onu da bilmiyorum. Ya alan nasıl diyeyim, böyle keskin nişancıyla oynamalık bir alan da bana güven veren bir yer yok. Bak mesela uçma şeyim olsa şunun üstüne uçardım. Yatardım oraya. Ben şimdi AMR ile gider şu önde oynarım oynamaya da. Arkamdan biri gelir diye korkuyorum. Tamam, telefon yeterince soğudu abi. Ben şu arkayı bir alayım. Şuradan bir AMR ile millete bakacağım. Keseceğim etrafı. Ara güzel gibi duruyor. Buggy var. Buggy'ye binerken indirebilirim aslında. Ya açım güzel olduğu kadar kötü bir açı kanka.
Bir canavar kamyonumuz eksikti. Abi bu yüzden ben son alanda bir yere oturup beklemeyi daha çok tercih ediyorum, anladın mı? Bak ne zaman diyorum ki ya şu elimdekileri kullanayım, bir fight atayım, hep arkalanıyorum. Hani teklide sürekli bu olay gerçekleşiyor, sürekli başıma geliyor. Ben bunu hiç sevmiyorum. O yüzden hani genellikle bir köşeye alırım, orayı beklerim, orada yavaş yavaş oynarım abi. Sıra kaç? 101. Gel lan Livik buraya. Senin günün geldi oğlum. O sırada Livik'i hiç sevmeyen Ferdi, alakası yok. Geldi başımın belası, en sevdiğim haritam Livik. Var ya böyle gece gündüz ben size aslında Livik oynuyorum da söylemiyorum, biliyor musunuz? Bak ben normalde 100 maç attıysam aslında bunun 1000 tanesi Livik. Ama hiçbir zaman size söylemedim. Ne bakıyorsunuz lan? Hayır ben anlamıyorum. Bak mesela adam alan dışıydı. AMR'ye vurdu, ben öldüm. Yani tam o beni vurmadı da sonuç olarak şimdi bak adam arabada AMR yiyip yarım canla ölmeyip bir de arabadan inip belki de alana girdi o adam. O zaman hızlı bir şekilde Livik sahalarına inişimizi gerçekleştiriyoruz. Oyuncum canım benim, bir silah verir misin? O neymiş kanka? Prime. O neydi kanka? Pompalı mıydı o? Aa versene. Danger. Bu arada en sevdiğim pompalı net budur. Çıkarayım mı? Lucky. Ama tam lucky değil sanki. Lucky deyince aklıma şey geldi. Hani şansın İngilizcesi var ya. Lucky. Ama lucky. Neyse anladınız oğlum ya. Öf, boş yaptırdınız bana. Sen Ferdi abi çok boş yapıyorsun abi olaya. Neyse. Ben ne yapıyordum la? Loot yapıyordum değil mi? Aynen. Şuradan bir de yelek buldum muydu ben yukarıya uçarım bu arada. Modda kalmış 11 kişi. Yine pompalı sesleri geliyor abi. Sanırım harita fark etmiyor pompalı yemek için. Yani her haritada pompalı yiyebilirsiniz. Evet. Lootlara bakalım. Kanka yelek yok mu da? M4 mü? Olur. Aa beyaz mumya bak, benim hesapta beyaz mumya yok, giyerim. Livik'te tam mumya giymelik yerde mi? Böyle. Oh. Tamam 3x'imi buldum. 4 de onda var. Yeleğimi de buldum. Bir tane de uçan bazuka alabilir miyiz hocam? Hocam var mı bazukamız? Bir tane uçandan kaçandan. Para veriyor bana. Kaykay var da kaykay yok ya. Kaykay diyorum şey. Ya işte kaykay oğlum aynı şey aslında. Buz kaykay. Of boş yaptım dur. Biraz sessiz olalım. Başım ağrıdı.
Aha, o dediğinden. Neyse, en sevdiğimiz lig haritasında başarılı bir şekilde öldük. Benim burada tek bir tane main'im var abi. Tek bildiğim evde bu yani. Başka ev bilmiyorum ben Livik'te. Yine oraya atlayacağım. Bak, Livik'in haritasını gerçekten söylüyorum bütün samimiyetimle. Hala ezbere bilmiyorum ben. Yani millet bak, küçük bir harita. Bu harita yemiş içmiş böyle. Hani isim olarak biliyorum da nerede ne var, hangi bina nerede ben hala bilmiyorum. Yani hangi binaya çıkılır, hangisine yatılır, hangisine kalkılır. Bildiğim tek bir bina var bu. Bak bir yerler Livik bacası vardı, ona giriyordum, ayrı bir konu. O bu konuya dahil değil. Onu hepiniz biliyorsunuz zaten. Ama onun harici çifte mi? Kör olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Yani dikkat edin video izlerken. Her an her şey olabilir abi. Her an her şey olabilir. Bu çiftenin de vurma efektini açacağım bu arada. Mavi mavi vurunca parlıyor. Aklımda o. Bir ara açacağız aga. Ama ne zaman Allah bilir. Bir setim var abi. Çok iyi. Kimse de yok bence bu. Oh, loot'umuzu bugün de yaptık abi. Tamam. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz Livik'te oynarken ben? Bu binayı lootluyorum, ondan sonra buraya yatıyorum. Bitti. Bu kadar kanka. Bir 5-10 yıl sonra görüşürüz. Neymiş Ferdi abi? Rank kasmak çok zor. Oyun bize puan vermiyor. Ses duydum, ses duydum, ses duydum. Of beleşkil. En sevdiğim, bayılırım. Oyun alan ver de bir alana gidip geleceğim hemen bir saniye. Tamam, alandayım, yat. Motor geliyor. Gel kanka. Bana gel. Kafana tüküreyim. Kesin takla attı bu arada. Ne haber kanka? Aslında o motora benim ihtiyacım olabilir. Dur gideyim de alayım. Motorcu. Gelsene, sen de alana gideceğim. Alan nasıl öldürür mü la? Bu Livik alan nerede öldürüyor onu da bilmiyorum ki. Ama inşallah ölmem. Motor varmış bu evde. İnşallah biri çıkmaz. Gerçi o spam herhalde lan. E bir de benim en çok atladığım ev buraydı Livik'te aynen. Bu ikisi. Bakayım neyi var. Oh. Yarasın koçuma benim. Teşekkürler canım benim, sağ olasın. Kardeşim bu nasıl motor ya? Ducati yapacaksın bunu. Ve sürüyorum alana abi. Benim daha kitim yok lan burada. Oha çok iyi Livik rank kasıyorum yemin ediyorum. Benden iyisi yok. Livik No 1 miyim neyim? Ya Livik'te motorla gezecek kadar kafayı yedim herhalde. Gidiyorum. Aşağı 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 aşağı. Öldük. Ha kulübe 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 kulübe. Kulübe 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 kulübe.
Oğlum biri çıkmaz değil mi? Hop. Neyse bugün de kimse çıkmadı içinden. Tamam. 120 metre alan. Yat abi.
A few moments later.
Şimdi alan kapanıyor. 8 kişi var. Oğlum alan moddan bitiyor lan. Şaka mı bu? Artı 10 mu? 8. olmama. Ferdi abi Livik puan vermiyor. Ferdi abi Erangel puan vermiyor. Abi biz rank kasamıyoruz. Lan oğlum boş boş yata yata puan alıyorum. 10 puanı bak aldım. 2 maçın puanına bak. Ya bir şey diyeceğim. Siz nasıl puan alamıyorsunuz kanka? Bana bir açıklasana. Bak Fatih Ligi'nde bomboş gezdim ya. Aldığım puana bak. Bu arada şu artı 2 videodan önce girdim ben, çaktırmıyorum. Onu şey yapacaktım normalde. Tek bir maçta kurtarırım kafası yaptım da yemedi. Neyse. Herhalde 10 puandan sonra ilk 100'e girmişizdir diye düşünüyorum ve 98. sıraya girmişim. 1 gram umursamadım rankı ve 1 gram umursamadan sıra 98'e girdim. Yani size daha rankın ne kadar kolay olduğunu anlatmamın herhalde başka bir mantığı yoktur diye düşünüyorum. Bu kadar kolay abi. 99 numaranın ismine bak. Bir gram versem. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Yani görmüş olduğunuz gibi maçlar aslında puan veriyor. Sadece siz almayı bilmiyorsunuz diyebilirim. Yani hayatta kalmanız yetiyor abi. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.